Harun Reşit bir gün bir mevzuda yemin etti ben cennetliyim diye. Ya işte insan böyle. Sonra dedi ki ya ne olacak yemin ettik günah mı ne bilelim. Alimlere sordu falan. Kimse fetva vermedi. E istersen şey Emirül Müminin yani o zamanki halife. Ay hiçbir alim o zaman böyle dal kavuk, yalaka, yağcı alim yok ki. Vallahi o da yemin eder ki cennetliksin mübarek sen ya. O da yemin eder bile. Öyle hocalar var şimdi. Yalaka çok. Şimdi bütün alimlerden birisi bile sen cennetliksin diye fetva vermedi. Sen ne dedin? Nasıl yemin ediyorsun sen? <laughs> Neye göre yemin ediyorsun? Halife olmuşsun da. Dediler ya mübarek dedi, başıma böyle bir iş geldi işte, insan konuşuyor işte bir laf <laughs> atıyor yani. Ne yapacağız şimdi dedi. O zamanki halifeler de Allah'tan korkuyor, bir fetva soruyor yani. Şimdi zaten hiç ne dersen de. Dediler İbn-i Semmak Hazretleri var, büyük alimdir, belki onda bir çözüm olur. Dedi e, efendim böyle bir durum var. Efendim dedi, bir günah yapma imkanı bulduğunuzda sırf Allah korkusundan dolayı o günahı bıraktığınız oldu mu dedi. İbn-i Semmak Hazretleri. Dedi oldu dedi. Birinin dedi bizim komşulardan biri, ben gençtim de halife malife değilken bir komşunun cariyesi vardı, kızı vardı. Ona aşık oldum dedi. Çok sevdim, ben de delikanlıyım. Sonra dedi fırsatını buldum. Tam zina yapacaktım. Her türlü imkanım var. Cehennemi düşündüm. Zinanın büyük günah olduğunu düşündüm. Korktum, çekildim. Bu çok önemli bir mesele. Ama sakın siz böyle o duruma kadar getireyim de oradan geri döneyim de falan bir numaralarla cennetlik olayım numarası yapmayın. Sizin fren tutmayabilir ha. Ondan sonra cehennemin dibine, ondan sonra İbn-i Semmak da kurtaramaz. Kaddesallahu sırruhu. Yani şimdi bu, bunlar şimdi tecrübe için size anlatılmıyor ki deneme mi yapın dedi size. Tövbe estağfurullah. Vardır öyle kafalı insanlar da onun için. Hepinizi kastetmiyorum ama böyle uyanıklar çıkmasın ha. İbn-i Semmak Hazretleri dedi ki Allah Azze ve Celle ne buyuruyor? Estaizu billah ve emmâ men khâfe mekâme rabbihi ve nehen nefse anil hevâ fe innel cennete hiyel me'vâ. Kim ki Rabbin huzurunda duracağı günden korkar, nefsini kötü arzusundan engellerse söz veriyorum şüphesiz varacağı yer cennettir. Dedi ki bu ayete göre dedi seni kurtarabiliriz yani. Ama dedi bu dedi şimdilik. Yani <laughs> sonra yine bozulursun gavur. Yani demek istedi ki ölene kadar bir garantisi yok. Ama böyle bir şey başına geldiği için bu ayete girersin.